Değerli bizi takip eden müşterilerimiz, bugün Gönen Büyüksoğuklr Mahallesi'ndeyiz. Büyüksoğuklr Mahallesi'nde yedi bin sekiz yüz metre e, ana yola, bakın asfalt yol, cepheli bir e, tarlamız var. Tarlamız burası, bakın. E, tarlamızın içerisinde yüz altmış adet e, üç yaşında yaklaşık e, zeytin ağaçları var. Karşısı e, Manyas Kuş Cenneti. Bakın olduğu gibi kuş cennetini görüyor. Güzel bir manzarası var. Köye yaklaşık, köy bu tarafta kalıyor. Hemen köye üç yüz metre, Büyüksoğuklar, yüz haneli ortalama bir köy. üç yüz metre çok yakın. Elektrik hemen burada var. Bakın elektrik direği var burada. İleride trafo var. Su hemen burada bir çeşme var. Hemen e, tarlamızın içerisinde e, normal şebeke suyu da var. Şebeke suyu var hemen burada. Şöyle bir gösterelim. Evet. Bakın çeşmemiz burada. Tabi ağzı kapalı şu an. Burada şebeke suyumuz da var. Hemen şurası çeşme. Bakın şöyle gösterelim. Orada normal bir çeşme var. Etrafında zeytinlikler var. Bakın. Burası zeytinlik. Üst kısmı da zeytinlik. Şöyle gösterelim bakın. Sınırımız hemen burası. Sınırımız buradan başlıyor. Tarlamızın sınırı. Bakın burada bir tümseklik var. Buradan başlıyor. Böyle gidiyor. Evet. Burası tarlamızın içi. Gel böyle Aziz abi. Bakın sırayla şu zeytinleri gösterelim. Bakın zeytinler sırayla bu şekilde, o şekilde, bu şekilde böyle sırayla dizilmiş. Şöyle bir gösterelim zeytinlikleri. Evet. Gel böyle Aziz abi gel. Evet bakın yedi bin sekiz yüz metre güzel bir göl manzarası var. Bakın göl olduğu gibi ayağınızın altında. İster hobi bahçesi yapın. Gelin buraya bir konteyner, bir prefabrik ev yapın. Yola cepheli, köye çok yakın, elektrik dibinde, su içinde suyu da var. Efendim güzel bir yatırım. Karşısı koca göl. Burası göl yaka. Efendim güzel, e, mevki bir yer. Merkezi bir yer. E, Bandırma İstanbul tarafına daha yakın. Gönen daha ileride kalıyor. Her işe uygun güzel bir tarla. yüz altmış adet zeytin ağacı var. Burası Kaya Emlak, Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Tarlamızı son kez bir daha gösterelim. Şöyle bir gösterelim tarlamızı.
Bakın zeytinlikler sırayla bu şekilde geleceğe dönük büyük bir yatırım. üç beş sene sonra bu zeytinler vermeye başlayınca bayağı bir gelir olur. Karşısı kuş cenneti. Bakın yakın çekim yapıyorum. Manyas kuş cenneti olduğu gibi görünüyor. Asfalt yola cepheli bir yer. Hemen bitişiği asfalt yol. Araçla geldik. Aracı park ettik. Çok hafif yüzde on tatlı bir meyili var. Güzel, havadar, manzaralı bir yer. Evet. Bugünlük bu kadar diyoruz. Kameramanımız Aziz abi de şöyle bir gösterelim. Evet, bakın geldi bizimle, bizi çekti. Evet. Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Nasıl bir yer burası?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Göl manzaralı.
Göl, göl manzaralı, manzaralı bak göl her yer şey. Açık bir havadar bir ev.
Evet. Yani tavsiye ediyorsun müşterilere.
Evet.
Evet. Aziz abinin tavsiyelerini de dinledik. Bugünlük bu kadar diyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ha bak buradan da.